Ankara'nın Beypazarı ilçesinde yer alan dünyanın ilk gaz lambası müzesi kurulduğu günden itibaren binlerce yerli ve yabancı turisti ağırladı. İlgi çekmiş tabii ki yerli turist tarafından da yabancı turist tarafından da ve dört ay önce e, kurulmuş.
Hmm.
E, ilk olma özelliğini de taşıyor ilk gaz lambası müzesi. dört yüz parçadan yer alan gaz lambası var müzede.
Evet.
Bir bakalım, bakın bu dışarıdan.
Yani gaz lambası da mı olur? Olmaz olur mu?
Tabii eskiler, evet.
Lüküs vardı bir de. Lüküs değil mi efendim?
<laughs>
Lüküs. <laughs> Bunların hepsi gazla, isportoyla tabii şey çalışırdı.
Ya eskiden hep öyleymiş ama.
Hepsi öyleydi tabii. Ee, nereden nereye? Bakın şimdi efendim. Aa, çok şıkmış ama ya. Yani baksana ahize gibi tepede falan.
Gerçekten evet. Evet, çok farklı. Hani bizim bildiğimiz o gaz lambalarının dışında.
Ee, ha, ha, ha. Değil. Değil, değil. O böyle elimize tutuştum.
Onlar da vardır elbette ki müzede.
Mutlaka var tabii. Bak var zaten orada.
Evet.
Hani duvara asıyorsunuz falan bir yer. İşte geldi. Ee, bunlar var ama çok çeşidi var ya. Aa. Yani çok modern diyelim. Çok modern tabii şeyler de var farklı.
Farklı. İlgi çekmesi de ilginç, merak ediyor insanlar değil mi?
Çok güzel.
Belki yaşı küçük olanlar hani eskiden nasıldı bu gaz lambaları diye merak etmişler ve ilgi odağı haline gelmiş.
Kaç tane var?
Güzel.